Bayanlar ve baylar, AlfaDel Gaming TV ekranlarına bir kez daha hoş geldiniz sevgili dostlar. Tomb Raider 2 10. bölümle karşınızdayız. Petrol rafinerisinde kaçırıldık. Petrol platformundan kurtulmaya devam edeceğiz. Kurtulmaya çalışacağız daha doğrusu. Devam edeceğiz ne lan? Şu zıpkını kullansam demeyeceği midir? Aa bu ne? Bomba. Oo. M16 şarjörü. Uzi. Otomatik tabancam duruyor lan. Almışım demek ki. Tamam. Peki oradan devam edelim sevgili dostlar. Umuyorum seyir zevki yüksek güzel bir videoda ortaya çıkar. Beğenirseniz lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı, abone olmayı ve bildirim açmayı unutmayın. TikTok ve Twitch'ten de takip ederseniz çok sevinirim. İyi seyirler, iyi eğlenceler dostlarım. Oyunu kaydedelim ve akalım abi. Ya ak. Oh shit. Burası neresi lo? Aa puşta bak. Küfür ediyor sanki oradan bak. Ateş ediyor güya bana. Puh, puh, puh. Ama ıskalıyor sürekli. O bana suda ateş edebilirken ben edemeyecek miyim yani? Bak şimdi. Bak şimdi mevzuyu çözeltilemek lazım. Bak. Ha, zıpkın su altında işe yarıyor. Tamam dur. Zıpkınella. Bak. Senin ananı. Ulan zaten suyun altında yeterince zor. Ha şöyle ya, bir geberun bakayım kardeşim. Bir geberun da kendinize gelin da. Karşıda birisi mi var lan? Var mı? Bunlardan loot diyebileceğim bir şey sanırım yok. Hiç sanmıyor be. Güzel.
Aha, burada bir kekomançı var. Oradan bana ateş ediyor ya. Birisi nefes alıp veriyor ama benim karakterim yoksa başkası mı var dibimde? Oh, fuck you. Ulan ana. Ananı. Görünmezken vurdu bana köpek. Boğulacağım anasını. Böyle silah değiştirmese kafasına göre. Ey ananızı. Dar alan ya. O kadar boktan ki şu an kombat. Hala birisi mi var ya? Baka girdi anasını. Allah belanı vermesin. Oh shit. Ne oldu, geberdim mi ha?
Bunun başında bir düğme falan filan varsa komple ıskalamışımdır. Onu da ya hay ananı. Düğmedir, koldur. Koldur, bacaktır. Herhangi bir şey gördüysem kaçırdım. Onları yukarı çıkınca ilgileneceğim. Buradan vuramıyorum reis. Buralarda bir yerde kol olabilir. Suyun altında biraz dolaşalım mı? Suyun altında bir şey olmadığına emin olduktan sonra abi. Ondan sonrasında efendim kine mesafe yetmiyor. Aha, şuradan devam ki. O ne lan? What the fuck? Nasıl tutunabildin lan kardeşim? Ben oradan tutunurum abi. Aa, erken atladım. Ben iyi zamanlamayla atladım ama.
Heh. Daha iyi bir zamanlamayla atladım. Oh shit.
Aha.
<laughs> Keko. Gıdım gıdım öldürttü kendi bana ya. Hayır, yapay zeka da yok oyunda baktığın zaman.
Aha.
Ha. Nasıl havada duruyor lan o? <laughs> Tipe gel. Anda asıl baba keycard da buradaymış.
Aha.
Nereden geri döneceğim ben Reito? Reito, Reynaldo. Bunu vuramıyor muyuz ya? Aa! Geldiğim yerde tırmanabileceğim bir merdiven olması lazım. Varsa ne o hala? Vallahi yok. Nasıl geri döneceğim? Tek burada var vallahi.
Allah düşüyordum ha. Buradan şu karşı tarafa zıplayacağım. Oh bitch. Ya reis güzel söylüyorsun da Allah'ını seversen. Buradan buraya yetişebilecek miyim ben? Hadi be. Yetişebilir gibiydim. Allah'a yetiştim ha. Bir save daha alayım da. Save'ler bizim hayatımızı kurtaracak. Nasıl yapacağım? Hayda. Ben nereye gideceğim oğlum? Çıkılabilir bir yer değil burası. Fuck you. Gözümden bir yer kaçıyor yine. Geçilip gidilebilir bir yer var muhtemelen.
Düğme, kol, bir şeyler. Ulan bunun içine mi girmem lazım? Burada mı bir şey var acaba? Fuck you, son of a bitch. Al işte bak, kamera açısı sebebiyle göremiyormuşuk. Burası işte. Diyorum ya, bu tarz kekoluklar sinirlendiriyor yani beni. Yani puzzle çözmüş gibi hissettirmiyor bana baba. Anasını avradını ya. Zekamı yormuyorum yani. Kendimi yoruyorum. Bu da dolayısıyla artık biraz Tomb Raider oynamayı birazcık zor hale getirmiyor değil yani. Tomb Raider zaman istiyor. Neyse bir an önce bitirmeye bakalım abi. Zaten oyalanabileceğimiz çok da bir içeriği yok zaten. Oh shit. Sen niye ölmüyorsun? Kaç, kaç mermi yemen lazım? Şerefsiz. Evet. Son key card'ımızı da yerleştirelim. Yeşil key card. Bu da uçağı mı çalıştıracak? Ne yapacak abi? Kapağı açacaktı, biz kaçabilecek miyiz? Mevzu bu mudur? Bak şimdi kardeşim. Bu key card. Oğlum sıçarım bacağına ha. Bu kolu tekrar mı çekmem gerekiyor?
Ben şurasının su dolacağını düşünmüştüm. Hadi. Buradan yetişebilir miyiz? Aa! Geberdik anasını satayım. Ulan o kadar yolu Tuncamanetto kapıyı açmak için mi kullandım yani? Nasıl yani? O key card'ı almamın sebebi şu kapıyı açmak mıydı reis? Öyle olamaz, inanmıyorum. Hadi su dol. Oldu mu şimdi? Burada bir hareketlilik yok hala. Buradan bir zıplamayı deneyebilirim. Lan ananı. Yetişmez ya, mümkün değil. Deneyeyim bakayım. Cebimden para eksilmez ya. Oo, yetişir gibiydim lan. Vallahi yetişir gibiydim ha. Bakayım kardeşim. Pardon. <laughs> Pardon. Oo. Acayip tutunuyormuşum gibi bir hissiyat oluyor ha. Tutunabilecekmişim gibi. Buranın da bir şekilde su dolması lazım ya. Aa. Allah, tutunabilecekmişim gibi bir his geldi. Bakayım şuradan şöyle ya hak diye kızımızı alalım. Lan. Ay babanın kemüne. Ay yetişebilir miyim oradan reis? Ay, o ses neydi lan öyle?
Oğlum hafiften yetişebilirmişim gibi de hava da var ha Allah. Yetişiyorum sandım. Yine bir şey gözümüzden kaçtı, Allah bilir neresi. Ha bir dakika. Buradaki suyu boşaltacağız. Diğer tarafa mı dolacak lan o su? Dur bakayım. Dur dur dur. Şimdi jetonsal durumlar düştü. Dur bakayım. Bu su boşalıp diğer tarafa mı geçiyor? Ha, diğer tarafa geçti. Ha anasını avradın, tamam ya. Şimdi bazı jetonsal durumlar çalıştı. Tamam. Ya hak. Hadi gir içeriye. İşte bu kadar ya. Tamamladık. <laughs> Yay! Sevgili dostlar, umuyorum seyir zevki yüksek güzel bir videoda ortaya çıkmıştır. Beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı, abone olmayı ve bildirim açmayı unutmayın. TikTok ve Twitch'ten de takip ederseniz çok sevinirim. Sonraki bölümden devam ediyor olacağız. Kendinize çok iyi bakın. Kalın, bay bay.